Bu acı kazada Çayeli ilçemizden Teğmen Ceyhun Kalyoncu'yu da şehit verdik. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve aziz milletimize tekrar başsağlığı diliyorum. Ancak şehidimizi ebediyete uğurladığımız günde aynı saatlerde C H P'li Fındıklı Belediyesi tarafından C H P Milletvekili Tahsin Ocaklı'nın da katılımıyla şarkılı, türkülü bir anıt açılışı yapılmıştır. Müzikli bu açılış bizleri derinden yaralamıştır. Aziz şehidimizin ruhuna, ailesine ve milletimizin kutsal değerlerine yapılan bu saygısızlığı şiddetle kınıyor, sorumluları derhal özür dilemeye davet ediyor.
Teşekkürler.
Sayın Başkanım, teşekkür ederim fırsat verdiğiniz için. Ben Çayeli'nde şehidimiz Teğmen Ceyhun'un cenazesine katıldım. Ama normal vatandaşlar gibi sırada durdum ve bir şehit cenazesi üzerinden fotoğraf çekip, çekip sosyal medyada paylaşmak yerine o AK Partili anlayışın il başkanlarının cenazelere telefon açıyorsun, bedava siyaset yapıyorsun dediği biçimde değil de sadece şehidin babasına taziye dileyerek oradaydım. Ar ederim bu durumlar için. Dolayısıyla beni bir şehit cenazesi üzerinden eleştirmek sadece Cumhurbaşkanı'na övgüler dizmekten başka hiçbir sözü bulunmayan Harun Mertoğlu'na yakışmadı bir defa.
Eyvallah.